Furkan'ım, bugünkü konumuz iPhone Pro on üç.
on üç Pro.
Pro on üç. E, yarın öbür gün on, Pro on üç diye de çıkar. Böyle bir şeyler vardı. İsimlendirmede yer değiştirdikleri zaman gerçekten olabiliyor.
Hı hı. Ya.
Şimdi arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim. Neden on dört değil de on üç aldım? Kendimce bunu açıklamaya çalışacağım.
Hı hı.
Ee, on dördü almadım. Birincisi duygusal. Birincisi duygusal nedenler. İkincisi, e, bütün inceleme videolarını izlediğim zaman on üç ile on dört arasında pek de fark olmadığını, e, geliştirme, işte geliştirmenin çok da bir fark yaratmadığını, on üçün hala yeterli olduğunu, fiyat performans ürünü olduğunu gayet gördüm.
Hı hı. İşlemci ve Hı hı.
E, belki de Apple kendi içerisinde tutarlılıkta burada, e, çelişiyor olabilir. Nasıl çelişiyor olabilir? İşte bu zamana kadar Samsung'da ya da diğer Android tabanlı firmalarda ki işlemler, işte Apple, e, kendi az donanım kaynağınla çok verim alabilecek bir işletim sistemine sahip olduğunu söylüyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hem bu bilgisayar konusunda hem de telefon konusunda iOS işletim sistemi hem hafif hem de işlevsel olarak sunuluyordu.
Hı hı.
O yüzden RAM belleği, işlem gücünü, kapasiteyi ya da kamera kaydını, e, kağıt üzerinde sayısal değerlerde değil de nitel olarak, kalite olarak, evet, yazılımsal olarak ön plana çıktığını söylüyordu.
Yani yazılımsal olarak
Donanım ve yazılım tam uyumluluk üzerine bir şey üzerine gidiyordu. E şimdi ona baktığımız zaman on dört Pro'da kırk sekiz megapiksel kamera diyor. Diğer iki kamerada on iki megapiksel, on iki megapiksel. Ama Samsung yıllardır bunu Android dünyasında yapıyordu ki Apple'la kalite olarak çok da boy ölçüşemedi.
Samsung da diyemeyiz aslında. Şu anda iki yüz megapikseli görmüş kameralı telefonlar var. Daha önceden elli megapikseller falan, yani e, megapiksel savaşı yapılırken Android camiasında Apple megapiksel savaşına girmedi. Çünkü
Evet ama şu an şu onu aklıma e, şu an Apple kendi kendinden mesela mücadele e, girmeye çalışıyor.
hayır, ben buna hayır diyorum. Apple kendi kendine mücadele etmiyor. Artık her donanımın bir sınırı vardır.
Evet.
Burada da kameranın bazı yerlerde yetmediğini görmüş olacaklar ki böyle bir atılım yapmışlar. Belki on beş serisinde de on beş serisinin Pro versiyonlarında bile kırk sekizi sürdürebileceklerini öngörüyorum.
O zaman belki kırk sekiz kırk sekiz kırk sekiz yapacaklar diyorsun. Belki olabilir.
Hı hı.
Ama on iki megapikselle kırk sekiz megapiksel arasında ben o insanların karşılaştırmalarından çok da böyle ağım şağım bir fark gözlemlemedim. Ki işin profesyonelleri o farkı hani seste olduğu gibi görselde de belki işin hani inceleyip sık dokuyan büyük abilerimiz, ablalarımız vardır.
Hı hı. Hı hı.
O noktada da kırk sekiz ile on iki arasında ağım şağım bir fark henüz gözleyemedim.
Yani dört K için şey, dört K ProRes video formatı için oldukça yeterli bir megapiksel.
Bir de Bu arada cihazımızı anlatalım.
Siz burada
on üç Pro beş yüz on iki gri renkli diye aldık.
Hı hı. Hı hı.
Henüz internetten sipariş ederek o siteyi söylemeyelim.
Hı hı.
Ee, henüz herhangi bir açılım yapmadık. İçerisinde beraber şarj aletinde birlikte geldi. Yani ben şarj aletini ayrıca,
Hepsini orijinal olarak aldım. Şarj aletiyle ee, şey
evet, hepsini dediğin gibi orijinal olarak aldım.
yani satıcı öyle söylüyor daha doğrusu.
Hayatımda ilk nasıl?
Satıcılar öyle söylüyor diyelim.
Evet ama o noktada da e, burada ben hala diğer insanların söylediği gibi ben bu Apple'ın şarj aletlerinin içinden çıkmayışını e, tamam fiyat olarak şöyle mesela bin lira daha koyun ya da beş yüz bin lira daha koyun, şarj aletinde koyalım olayı bence olmalıydı.
Hı hı.
Ki şarj aletinde diğer mesela rakiplerinden çok büyük bir satış stratejisi yapmak istiyorsa ben şöyle bir şey de olmasını isterdim. Hani kablosuz şarj standıyla birlikte almak istiyorsanız ek olarak şu kadar verin alın, böyle kullanıcıların veya kendi orijinal emektar kullanıcılarını daha memnun edebileceklerini düşünüyorum.
Aslında onu sunuyorlar. Tabii,
Yani
tabii bu konuşmanın eee çekildiği itibariyle bu bilgileri bilmediğimiz için böyle bir konuşma yapıyoruz. Belki de ilk iPhone alanlar yanında şarj aleti veriliyordur diye düşünüyorum.
doğru. O da, bu noktada doğru olabilirsin. Gri renkli Pro beş yüz on iki gigabaytlık.
Hı hı.
Ee, biz şeyi konuşalım. Neden yüz yirmi sekiz olarak seçmedik de ben iki yüz elli altı ile beş yüz on iki arasında çok gidip geldim. Hatta rengi ne olursa olsun mavi mi, yeşil mi, gri mi, pembe mi, kırmızı mı?
Evet. Renge göre de seç, seçim yapacaktın aslında. Ha?
Evet, onun yerine özellik seçimi benim daha ön plana geçmemi sağladı.
Yani ni- nicelik yerine niteliğe önem verdin.
Evet, şu an bu benim ilk iOS deneyimim olacak. Bu zamana kadar herhangi bir Apple telefonu kullanmadım. Hep Android ailesine mensuptum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Apple ekosistemine yanlışlıkla. Şu an Furkan, e, bize bir dakika, bunu ben bir alabilir miyim? Bu benim önceki telefonumu söyleyeyim. Bu Lenovo P iki beş bin, e, beş bin miliamper batarya, bataryaya sahip.
Ekranını açma.
Zamanında batarya performans telefon olarak gayet telefonumdan memnunum aslında. Çeşitli Android tabanlı telefon üreticilerinin gazabına bu telefon da uğradı. Nasıl, nasıl güncelleme?
Gün, güncelleme.
Google Pixel telefonlar dışındaki diğer telefonlar,
Daha doğrusu Android One e, sistemin dışında olan telefonlar diyelim. Android One
onu daha güzel söyledin. Android One sistemi dışındaki telefonların şu güncellemeyi almayışı, güncelleme uyumsuzluğu ya da iki, bir buçuk iki senede güncellemeleri sonlandırmaları.
yani bir buçuk sene sürüyor ya kısacası.
Yani bir buçuk sene sonra gidin tekrardan kendinize yeni bir telefon alın der gibi oluyor. O zaman bu telefon satın almış olmuyorsun. Bir nevi kiralamış oluyorsun yani. Bari yenisini alın, şey eskisini alın, yenisini verin de yapsınlar, tam olsun.
Araya girebilir miyim?
Diğer taraftan buyur.
Yani şu an e, bir iki yıldır, hatta üç yıldır Google dedi ki arkadaş sen Android'i kullanacaksan bir iki nesil Android güncellemesi vereceksin şartını koşuyor artık. Bu artık her üreticide, her üreticide var. Fakat beş yıl önceki, yedi yıl önceki telefonlarda maalesef bu yoktu. Ve benim mantığıma göre de bu yüzden e, elektronik atığı da çok fazla oldu. Android, eski Android
Android ekosistemini, Android ailesini çok seviyorum. Ona sakın açık kaynak, Linux tabanlı oluşu.
açık kaynak
Ama diğer taraftan Google'da bu haber de beni üzüyor. Yavaş yavaş Android'in sonlara geldiği başka bir Fuchsia'yı ileri getirmeyi, akıllı ev otomasyon sistemlerinde Android'in yetersizliğini bir e, programlama, e, işte otomasyon sistemlerinde hep Android tabanlı uygulama geliştirmeye çalışırken böyle bir şeyle haberini almamız bizi açıkçası üzüyor.
Fuchsia'yı düşünüyor. Hı hı. Bir de hı hı. Aslında şöyle Fuchsia'nın Android e, şeyi var. Yani Android dönük uyumlu olarak programlayacaklarını ben bir e, bilgisayar programcısı olarak, bilgisayar programcısı gözünde hani görebilirim. Görebiliyorum çünkü e, Android'i tamamen terk edemezler. Dünyada sayıları bilmiyorum ama milyarlarca
Ya şu anda telefonlar dışında akıllı televizyonlarda, saatlerde, düşündüğümüz başka başka bir cihazlarda ama belki de şunu düşünüyordur. Fuchsia çatı olacak, Android diğer cihazların içerisinde bulunacak.
yani dağıtık sistem mi diyorsun?
O onu kapsayacak. O onun kapsayıcı olabilir yani. Fuchsia direkt pat diye Android'i de içine yutabilir. Nasıl ki Windows böyle diğer sistemlere böyle sanallaştırma adı altında bir app genelleme kullanım kolaylığından dolayı yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zamanında Nokia ile birleşti. Windows Phone çıkardı. Gerçekten bizi heveslendirdi.
Windows on iyiydi ama mağazası kötüydü. Mağazasından battı.
Bizi direkt heyecanlandırdı.
Mağazasından battı ama o da. Mağaza.
Bir de şöyle bir şey, yani kendi uygulamalarını diğer telefonlara, mağazalarına daha fazla yapıp kendilerinde çok fazla bulunmaması biraz değişik.
Yani o işi yani biraz kafalar değişik Microsoft'un. Yani Microsoft bir dediğini ikinci gün de, de, diyemeyen bir şirket. Microsoft'u severim. Hani yazılım ge yazılım ge
Ama madem böyle normal doğaçlama konuşuyoruz, şu onu söylemeden edemeyeceğim. Windows yedi, Windows sekiz, Windows on ve Windows on bir işletim sistemini kıyaslayacak olursak benim Windows on bir çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Ki Microsoft'u çok da fazla seven bir insan değilim.
<laughs> I love you Microsoft.
Microsoft'u seven bir insan olmamama rağmen Windows on bire gerçekten içim çok ısındı.
E şimdi işletim sistemlerinden bahsedecek olursak Android'in bir de şöyle bir e, şey vardı, handikapı vardı. Maalesef Android her geçen gün daha fazla RAM kullanmaya başlıyor. Daha fazla depolama alanı kullanmaya başlıyor. Ben bir Android kullanıcısı olarak şöyle, şöyle söyleyeyim. Hani pek de
Peki iOS, iOS'un ya da başka işletim sistemlerin daha fazla RAM kullanımı artmıyor mu? Artıyor ama
ben benim e, şahsi görüşüm, ben iOS cihaz kullanmadım. Ben e, giriş serisi Android telefon kullandım. Kullandım, kullanıyorum da hatta. Şu andaki kullandığım telefon Samsung Galaxy A yirmi S kırmızı versiyonu. otuz iki gigabayt. Evet, otuz iki gigabayt. E, ailem bana onu aldı maalesef. Daha iyisini ister miydim? Evet, isterdim. E, şöyle ki yetmiyor. Artık otuz iki gigabaytın otuz gigabaytı dolu. Geriye kalan iki gigabaytı Android'in kendisine kaldı.
heh, onu çok güzel dedim. Şurada mesela evet kapalı sistem. Evet tamam. Ama e, benim hala Apple'a karşı eleştirilerim geç, geçmedi. Yani bu artırılabilir kapasite konusunda tamam kapalı kaynaktan dolayı dışarıdan böyle S D kart takılması filan istenmiyor. Tamam o da şey ama depolama alanında alabildiğimin en yükseğini almaya gayret ettim. Yani
Ee, ama şunu söyleyeyim. Hani depolama artmıyor falan filan diyoruz ama, ama sadece S D kartlı. Ee, SanDisk'in zamanında Flex bir U S B C çıkartmıştı Lightning'den bağlanan.
evet.
O Lightning'den bağlıyorsun. E, kendi uygulamasıyla dosyalarını flash atıp bilgisayarda da ve diğer iOS cihazlarda da kullanabiliyorsun uygulamasını yükledikten sonra. Ayrıca e, son zamanlarda Apple'da e, şey galiba dosya sistemini açmaya başladı. Windows cihazlar tarafından görünüyor artık dosya. Onun dışında söyleyeceklerim, ben, ben bir Apple cahiliyim. Sen de bir Apple cahilisi, cahilisin.
Evet, bu cihaz bize aslında Apple'ın dünyasını öğretecek.
Hı hı.
Ee, kanalı açtığımız günden beri herkes ama herkes, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, takip edenlerimiz, hadi artık sana bir Apple iPhone.
Ben bir dakika vereyim mi? Evet arkadaşlar, bir kahve molasından sonra, kahve temizliğinden sonra tekrar geri geldik.
Of, su gibi aziz ol.
Ee, konumuz neydi?
Konumuz iPhone Pro on üç. Yok, iPhone on üç Pro.
En son ne demiştik?
En son e, işletim sistemlerinin kapalı kaynak, açık kaynak oluşu,
Ha ha oradan ya şöyle.
S D kartları, şeyleri, ulaşımları, erişimleri, iOS dünyasının. Hah, bir de bak hiç üzerinde konuşmadık. Mesela ben e, Siri'yi Ceyda isimli bir e, bizim yerli geliştiricimizin geliştirmiş olduğu bir asistanla sürekli karşılaştırıyordum. Şu an eski cihazımda Ceyda yüklü.
Hı hı. Hı hı.
Ceyda'dan aslına bakarsanız memnun da kaldım. Ama Siri'deki o doğallığı bir miktar orada hani hissedemiyorsun.
Yap, yapay, yapaylık var sanki o seslendirme zekasında.
Evet, orada orada bir orada bir yapaylığı yapaylığı görüyorsun. Hani inceleme videolarında Siri ile olan muhabbetlerine baktığım zaman artık telefona Siri tamamıyla yapışmış gibi duruyor.
Ben de Android kullanıcısı olarak Google Asistan'a Siri'den daha zeki olarak görüyorum. Yani Google her şeyimizi topladığı verilerle bence Android asistanı geliştirmek için çok rahat bir şekilde kullanıyor.
Evet, Google Asistan, Google Asistan birazcık daha hani böyle hani daha o doğallığı böyle yaşıyorsun gibi ama belki de e, ben ulaşamadığım için hani iOS'u en fazla beni çeken tarafı Siri olduğu için Siri ile böyle ben o eskiden beri kendimle yapay zeka geliştirme ya da yapay zekanın içeriğindeki algoritmayı çözmeye meyilli bir insan olarak Siri'ye böyle bir bakışım.
Hı hı.
Mesela Samsung Bixby diye bir şey yaptı.
Bixby.
Bixby kaldı yani, o gitti.
Yani ya Bixby tuşu çıkardı işte, Bixby tek tuşla çağırma falan filan.
Yani kendi bile tutturamadı. Dikiş tutturamadı abi.
Yani evet, ondan sonra kapattı falan. Yani arkadaşlar öncelikle böyle konulara giriyorsanız markalara söylüyoruz. Lütfen böyle mar- şeylere girmeyin. Dünya standartlarına bazı şeyleri oturtturun.
Ha, bu konuda bak şeyle Google Asistan'la Siri'yi karşılaştırıyoruz. Mesela ben yerli malı üçüncü bir kapı açıp Ceyda diyorum. Ama bunlar kendilerine gerçekten kullanıp denediğinizde de kendi güvenilirliğini göstermiş şeyler. Ee, Google Asistan işte Ceyda olsun ya da Siri olsun artık şarjı da çok fazla tüketmeye.
Ben yazılımsal olarak şöyle bakacağım hemen.
Yani
Karşılaştırmalara baktım. Karşılaştırmalara baktım. Şöyle ki Amazon'un Alexa'sı var. Bak, Amazon'un Alexa'sı var.
evet.
Google'ın Siri'si var. Farklı bir e,
Apple'ın Siri'si var. Google'un asistanı var. Evet.
pardon, düzelttiğin için teşekkürler. Google'ın asistanı, Apple'ın Siri'si, Amazon'un Alexa'sı. Bir de bir iki tane daha vardı. Ee, şu üçü arasında en akıllı ilk ikisi Alexa ile Google Asistan oldu. Amazon'un Alexa'sı ile Google Asistan.
Ya orada e,
Çünkü Apple şöyle, Google verileri topladığı için aslında çok çok fazla veri topladığı için
geçmişe dönük verilerden çıkarımları da o yapay zeka algoritması daha güzel oturtturdu.
evet oturdu. Onu, onu becerdi. Google Asistan hani şu anda gerçekten
Evet, doğru söylüyorsun. Google zaten telefonların dışında bilgisayarlarda da filan böyle kendini e, arama motorunda Chrome O S'la birlikte Chrome O S işletim sistemini bir anda böyle açılımı filan böyle bir de kendinden hariç diğer insanlara da destek vermesi gerçekten güzel bir şey.
ya dünyada tek desek yeridir. Hani bazı
Ama her ne olursa olsun ben bütün alanlarda çeşitliliğin, tatlı rekabetin kullanıcılara, evet kullanıcılara destek olmasını bu konuda Apple
tabii ki tabii ki rekabeti seviyoruz. Tabii Cortana'yı unuttuk bu arada. Windows'un, Microsoft'un Cortana'sını konuşmuyoruz çünkü
e orada bak tamam onu gömüyoruz. Google'ın asistanını şey yapıyoruz. Siri'nin Türkçesi var.
var.
Cortana'nın neden Türkçesi yok? Microsoft'ta hani ben karşıyım derken de gerçekten karşı olmak istiyorum.
Hani bizim ülkemizi gerçekten <laughs> eziyor ya o firma. Eziyor yani. Evet, İngilizce tabanlı bir alan, bilişim teknolojileri alanı, bilişim alanı, teknoloji okuryazarlığı, amenna.
Evet.
Ama yani Siri Türkçe oluyor. Google Asistan Türkçe seninle doğal şey yapıyor, bağlantı kuruyor.
Evet, şakalar da yapıyor. Güzelim gördüm.
Evet, şarkı söylemeler, her şey aramalar doğal bir şekilde, hiç bu yapaylığa bazen hiç takılmadığın zamanlar oluyor.
Hı hı.
Ama Cortana'nın İngilizcesi çok akıcı. E mesela Edge tarayıcısında sesli okuma sistemi var. Benim çok hoşuma gidiyor. Şu an
Sesli arama özelliği var da sesli arama o kadar iyi çalışmıyor.
sesli aramadan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani açtığım bir P D F dosyasını sesli bir şekilde, yani ben, ben kulaklığı takıp ben kulaklığı takıp onu gerçekten dinliyorum.
Yok, yok. Okuyabiliyorsun doğal olarak.
Yani yazılı bir dokümanı dinliyorum ve
Yani aslında sesli kitap okuyucularından farksız diyebilirsin.
evet, Edge tarayıcısı beni en fazla çeken, şu an Android telefonumda yani Edge tarayıcısını kullanmaya başladım.
Belki iOS'ta da kullanabilirsin.
Büyük ihtimal, e, bu cihazımda da kullanacağım. Yani bu konu, konu, bu noktada mesela onun dışında da Microsoft'un en güzel yaptığı şey mobilde ya da bilgisayarlarda bu bulut tabanlı Office programı.
Nasıl? Hı.
Word, Excel, PowerPoint. Gerçekten bu zamana kadar
Webde açıp, webde açıp düzenleme, hızlı düzenlemeleri yapabiliyorsun mesela. Bulut tabanlı olduğu için.
ya orada e, ben şunu söyleyeyim. Geçen de bir tane öğretmen arkadaş ses dosyasını yapabilir misin dedi. Word'ün şu an Google dokümanlarla birazcık dallandırdık, budaklandırdık ama genel biz konuşuyoruz.
Toparlayacağız.
Ee, Google dokümanlarla şimdi e, ses dosyasını yazıya dönüştürmekten bahsediyorum. Hani bu da aslında bir nevi yapay zekanın bir dalı. Hani sesi algılayıp yazıya dönüştürme kısmı.
Evet, yani şu anda Dell
Google'daki mesela hani bas konuş klavye Android dünyasındaki olay.
aslında şöyle de bir, bir olay var.
Bu
Yani metin, metinden algılayıp resim yapan
arkadaşlar bu şimdi Microsoft'un e, son sürüm kelime işlemci programıyla Google dokümanları kıyasladığımız zaman orada mesela e, Microsoft Office boyutunda çok çok güzel bir iş yapıyor.
yıllardır yaptığı iş için olabilir mi?
Yıllardır yaptı. Google'da Google dokümanlarda bir miktar tamam ücretsiz olduğu için biraz gene kullanışlı olabilir. Ama şunu söyleyebilirim. Türkçe, İngilizce fark etmez, ses dosyasını alıp hiçbir kusursuz bir şekilde tam olarak çeviriyor.
Yani bunu yıllardır Microsoft Office'ı geliştire geliştire yaptığı için olabilir mi? Yani bu arada sanırım ben
Ben bu eleştiriyi neden yapmak istiyorum? Sen Türkçe anlayıp, Türkçe algılatıp, Türkçe olarak hem dinleme, hem okuma, yazmada akıcısın.
Hı hı.
İyi de güzel. Kardeşim Cortana'ya niye o zaman Türkçe dilini entegre etmiyorsun? Elinde bu varsa.
Yani orada biraz eee, hani Cortana Cortana'nın yatırımları yapılması lazım biraz.
Bu ayıp bir şey yani. Ve ben bu yüzden bu yüzden Windows on biri çok sevdim. İnanılmaz derli toplu olmuş.
Hı hı.
Çok otantik bir işletim sistemi olmuş. Ben Windows ondan on bire geçtikten sonra ay keşke geçmeseydim demedim. İyi ki geçmişim dedim.
Şimdi Android'den iPhone'a geçeceksin.
Ama tutup tutup Cortana'yı da ağım şağım aramadım. Ama e, Google klavyedeki böyle Google klavyenin A M klavyesinde bas konuşu sesli yazmayı çok kullanan bir insanım.
Ham klavyesinde. Ham, değil mi? Google Keyboard'dan bahsediyoruz.
Evet, Google klavye.
Hı hı. Ben e, açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben Google klavyeyi kullanıyorum. Ben yine Microsoft'un Shift, Shift Key'ini kullanıyorum. Se- seviyorum çünkü. E, direkt Google, e, Google sesle yazmaya açıyor.
Onda da sesli yazma var mı?
Hani Google entegresi değil ama direkt Google sesle yazma klavyesine geçiyor.
Anladım. Hizmetleri öyle oraya yönlendiriyor.
Aynen aynen. Ama şöyle söyleyeyim. E, hani klavye, klavyelerde şeyler, yazılımlar değiştirilebilir ama donanım değiştirilemez. Biz bu yüzden aslında iPhone aldık. Donanım iyi olsun diye. Şöyle ki
Ekranı, donanımını, tabii işletim sistemi iOS'un bundan sonraki süreçte teknoloji yolculuğum nereye gider bilmiyorum.
hı?
Ama hayatımda bir kere olsun iOS cihazı da kullanmış olayım diyorum.
Linux bazlı, e, saf Linux bazlı bazı dağıtımlar var. Android'den farklı olan. Cihazlara kurul- kurulabilen.
İşte Ubuntu'nun filan diyorsun sen.
Hı hı. Evet, Ubuntu'nun e, Touch, Ubuntu Touch'tı galiba. Yanlış tam.
Yani şöyle toparlayalım. Linux'un A R M tabanlı cihazlara yüklenebilecek mobil işletim sistemleri.
Evet, ben onu denemeyi çok isterdim.
Bunu denemek için yani ben şunu düşünüyorum şu anda <laughs> kendim için aslında en az üç farklı işletim sistemine mensup.
Cihaz kırma dediğimiz, hayır, en az üç farklı mimari denemek istiyorum aslında.
Hayır, mobil cihazlardan bahsediyorum.
He.
iOS, Android, Android desteği biter bitmez Fuchsia tabanlı yürüyeceğim. Ama iOS elimin altında sürekli ol-, olsun istiyorum hayat boyu.
Hı.
Bir de şu bizim Trakya insanımızın söyleyemediği işletim sistemi ve telefon markası Harmony O S.
Huawei, Harmony.
O üç eko...
Harmony de aslında Android bazlı çıktı.
E o zaman bunlar niye Google Market'i istemeyiz, kabul
Hayır.